Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bu güllerimizle, kokulu güllerimiz arkadaşlar, gül şerbeti yapalım. Bayağı çok arkadaşlar, bakın. Önce bu yapraklarını kök kısmından ayıralım arkadaşlar. Bu şekilde ayıralım. Ben tek elimle telefonumu tuttuğum için bakın kokulu gül bunlar. Sonra içine bakarak güzelce önce bu kök kısmından ayıralım. Sonra da içine dediğim gibi bakalım, güzelce ayıtlayıp gelelim. Böyle. Sonra da böyle böyle ayrı bir kaba bakalım içine böcek börtek olmasın. Ayıtlayalım. Bu şekilde bakın. Biraz da pembe gül arkadaşlar. Biraz da koyu pembe. Çok güzel güllerim var. Yaptık, denenmiş şerbet arkadaşlar. Çok güzel oluyor, mükemmel. Konsantre oluyor hem de. Konsantre olduğu için kavanozlara koyuyorsun. Sonra dolaba koyuyorsun arkadaşlar. Serin bir yere ya da karanlık bir yere. Güneş almayan bir, bir yere, karanlık derken orada kışın sulandırıp içiyorsun arkadaşlarım. Öyle yapalım bu şerbetimizi. Şimdi ben güllerimizi ayıtlayıp geleyim. Bu şekilde içine bakalım. Sonra da yıkayalım birlikte arkadaşlar. Güllerimizi arkadaşlar dört kere yıkadım. Bu da beşinci. Böyle toz toprak varsa diye güzelce yıkadım. Süzgeç alıyorum arkadaşlar. Alalım bütün güllerimizi. Malzemelerimiz gül yaprakları, güller, dört su bardağı şeker, bir yemek kaşığı limon tuzu, iki litre de suyumuz var arkadaşlar. Güllerin hepsini alayım ben. Limon tuzumuzu çözdürelim arkadaşlar. Biraz su koyalım, erisin. iki litre suyumuzu da şekerimize koyuyorum. Ve ocağımıza alacağım bunu. Gülümüzü yıkadım. Bir derin kabımıza aldım.
Şimdi şekerimizi ocağımıza koyalım, erisin. Şekerimizi koydum, eriyor arkadaşlar. Şimdi limon tozumuz da çözüldü. Böyle koyuyorum. Şimdi bu gülümüzü böyle üfeleyelim. Rengi çıksın. iki litre suya dört bardak ölçü bardağıyla arkadaşlar, bu bardakla dört bardak şeker koydum. Siz tadınız kendiniz artık ne kadar tatlı seviyorsanız ona göre. Bakın böyle güzelce ovalım bu gülümüzü. Çıkıyor rengi de zaten. Limonunuz varsa limon da olur arkadaşlar. Ovalayalım. Kavanozlarımıza koyacağım ben bu gül suyumuzu. Sıcak sıcak kapatacağım. Ondan sonra beze saralım. Kapatalım güzelce. Bunu böyle yapayım. Bayağı ezilsin. Şekerli suyumuz kaynıyor arkadaşlar. Bakın gülümüzün suyu çıktı. Şimdi bunu süzelim. Bu süzgeçte koyalım. Şerbetimiz de kaynaya dursun. Bunu iyice sıkayım. Bir yarım bardak su daha koyalım arkadaşlar bu gülümüzün yaprağına. Sıcak su koyalım. Rengi kalmasın. Birazcık yarım bardak sıcak su koyayım. Bu suyumuz dursun şöyle. Kavanozlarımızı yıkamak için de su kaynatıyorum. Sıcak suyla yıkayalım arkadaşlar kavanozlarımızı.
Bakın gene çıktı. Bayağı suyu çıktı. Bir daha süzelim bence arkadaşlar bunu. Çünkü bayağı su, güzel suyu çıktı. Kırmızı. Bir yarım bardak su daha koyayım ben. Bir daha süzeyim, geleyim. Gül suyumuz bayağı oldu arkadaşlar böyle. Bir litre kadar. Şimdi şerbetimizin içine koyacağım. Çok yoğun oldu arkadaşlar. Baktım tadına. Dili vuran bir yoğunluk var. Bu böyle kaynasın. Bakın. Kaynasın. Şimdi kavanozlarımız arkadaşlar. Sıcak su ilave edelim. Böyle. Tenceremde kaynattım ben. Birisini ilave edelim. O ısınsın. Ben konservemi de öyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi o ısınsın. Yarım kiloluk kavanozlara yapacağım. Kabakları da böyle sıcak suyun içine koyuyorum. Isınıyor. Biraz daha suyum az kaldı. Suyu koyayım ocağımıza. Kavanozların kapağı da kabarsın öyle. Gül şerbetimiz beş dakikadır kaynıyor arkadaşlar. Kavanozumu, pardon, kavanozumuzdaki su, sıcak suyumuzu diğer kavanozumuza aktaralım. Kapaklarımı da burada tencerede kaynattım. Şimdi bu sıcak kavanozumuzu gül suyumuzdan koyalım. Bu çok ağır arkadaşlar. İçeceğiniz zaman biraz sulandırırsınız. Tadına da bakın şimdi. Siz kendi zevkinize göre tatlandırabilirsiniz arkadaşlar. Kenarlarına şerbet döküldüyse böyle bezimizle ya da bir peçeteyle silelim. Şimdi bir tane kapağımızı alalım. Çok sıcak kapağımızda.
Bu şekilde güzelce sıktıralım arkadaşlar. Sıktıralım. Böyle bezimizin üstüne koyalım. Hepsini böyle yapalım. Sonra üzerini güzelce örtelim arkadaşlar. Rengi de bu şekilde arkadaşlar. Bakın üzerine de bardağı koydum. Yaprak koydum. Şimdi bu kavanozumuza da gül yapraklarından koyacağım. Cezveyle koyması daha kolay olur diye. Cezveyi aldım şimdi. Posamızdan birkaç tane de ocağımızın altı yanıyor arkadaşlar. beş dakikadır kaynıyor şerbetimiz. Bu şekilde. Posamız da burada zaten. Birkaç tane gül yaprağı koyalım posamızı. Böyle. Kenarlarını silelim. Sıcak kavanoz kapağımızı. Bakın güzel oluyor arkadaşlar gül yaprakları da kışın. Kışa çok güzel bir kompostumuz oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üzerine bir güzel kapatalım böyle. Battaniye bile kapatsanız olur arkadaşlar. Böyle sıkıştıralım her tarafını. Bu şekilde. İki gün ya da bir gün dursun, soğusun. Kapatalım böyle. Bir sürü bez örtelim. Hemen soğumasın, kapakla vakumlansın. Bu şekilde. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Afiyet olsun. Bunu buzdolabında arkadaşlar böyle bakın, kapaklarımız açılmıyorsa vakumlanmıştır. So iki gün sonra deneyin, açmayı deneyin. Açılmıyorsa vakumlanmıştır güzelce. Açılanlar da dolabımıza koyun. Soğuk soğuk için. Bu sıcak günlerde arkadaşlar size de kolay gelsin. Afiyet şifa olsun.